Kral abi saatler olsun. Kral abim tıraş olmuş. Seni yaradan Allah'a kurban olun. Hele bir bak bana be, hele bir bak bana. Bugün ilk videom, bir yüzüğün görün de kendime gelin de. Evet. Evet. O Erzurum'dan da müdürüm gelmiş. Gonca burada, boyacı burada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kral abimi nasıl gördünüz, nasıl buldunuz?
Ben iki tane de Abit abi de beğenmeden çay.
Ben içmeyeceğim.
Ya.
İşini görevini yap, garsonluğunu yap. Müşteriye bak. Üç kişi oturuyor, iki tane çay veriyorsun. Meymenet. İşini düzgün yapsana. Afiyet olsun. Eyvallah. Kral abi. İmana mı geldin gene? Dini kolluk. Az bir baksana bir. Az bir bak da. Az bir bak da ne